Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Brawl Stars oyunlarına bakacağız. Normalde bu videoyu çekmeden önce abi ben aslında Clash Royale'e bakmayı planlıyorum ama Clash Royale hakkında çok fazla oyun bulamadım. Ben de aynı yapımcından olan Brawl Stars'ı seçtim. Aranızda illaki sevenleri vardır, sevmeyenleri vardır ama bugün Roblox'taki haline bakacağımız için gerçekten çok farklı sonuçlar çıkabilir. O zaman hızlıca yazalım. Şöyle bir sorun var. Eğer Brawl Stars hakkında da çok fazla oyun çıkmazsa bir daha kayda gireceğim. Bu sefer de Clash of Clans mı yapacağım? Neyse dur bakayım. <laughs> Çıkmazsa düşünürüm ben bunu. Hazır mısınız? İnşallah doğru yazmışım, hatırlamıyorum ama aa, geliyor ve aha geldi, güzel. Oo, bayağı bir şey geldi. dört yüz oynanan, yüz elli oynanan ve otuz oynanan. Bugün bu üç oyununda bakarız o zaman herhalde. Bakayım böyle güzel başka bir şey var mı diye. Yo tamam, güzel. Tam bizlik ya. Tam üç tane oyun hallederiz abi. Hızlıca o zaman bu oyundan başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Bayağı beğenilmiş ama yani az da dislike aldığı söylenemez. En iyisi girip öğrenelim diyeceğim de <laughs> çok garip bir şey olur. Ve oyuna girdiğimiz zaman abi bizim sanırsam şu an Shelly ve Nita adında iki tane karakterimiz var. Bunları zaten biliyorum ben az çok oyundan ama ee, play'e basalım direkt ve Nita olduk. Ana tipe bak. <laughs> Çok tatlıyız. Nasıl skill kullanacağım? F, E, Q, R, M. Hay vay maşallah valla. F ile bir şeyler yapabiliyormuşuz da benim canım azaldı. Dur, biri bana sıkıyor. Ah ne oluyor? Ototak. Dal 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 dal. Gel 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 gel. Az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Ay uçtum. Dur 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 dur. Süperim ne? Ulti var ama nasıl dolduracağım bilmiyorum. Güzel abi, birini aldık galiba şu an. Bak bayıldı. <laughs> Nasıl aldım bilmiyorum ama aldık. Benim süperim nasıl dolacak ben onu bilmiyorum. Oto süper diyor. Galiba hazır benim süperim sanki. Aha attım. Aha ayıcık ayıcık vur ayıcık. Vur vur koçum. Vur koçum. Bak bak. Ayılar versus atıyor. Ya arkadaş neyse, güzel güzel. Bu arada bu kadar beklemiyorum. Şimdi Shelly olduk, tipe bak. Sanırsam bizim süperim şu sağ altta mı? Mesela şu an Q'ye bassam bu da aynı. Aynen, sanırsam şu sağ alttaki yüzdelik bar bizim süperimizmiş. Yani ultimiz aslında. Şurada bir tane cini var. Gel kardeş. Gel kardeş. Tamam çok güzel. Aldık bunu ve ultimiz de doldu. Ulti Q ileydi bu arada, tamam bunu unutmayalım. Hop geldi gibi buraya bir El Primo geldi galiba değil mi? Bunun adını yanlış söylüyor olabilirim. Çok şey yapmayın, takmayın. Hop El Primo aldık, güzel. O onu aldı, ben onu aldım. Hop bir tane ultiyi. Çok iyi abi, duvarları da yıkıyoruz. Baksana abi duvarlar yıkıldı. Çok iyi oyun. Şaka maka güzel yapmışlar. Vay arkadaş. Duvarlar yıkılıyor ultilerle. Ben bunu niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum ama çok güzel. <laughs> Dur bakayım birileri daha gelsin. Şu an var ya oyunda çok pro oldum. Gel buraya. <laughs> Aha şurada bir tane şey var. Colt galiba değil mi? Aynen. Gel bakayım gel. Hop havada vuracağım sana. Hobadik. Hobadik. Çok iyi abi. Çok rahat bir şekilde bunu aldık ve sandık geldi. Bu ne? Aa, açılıyor direkt buradayken. Shelly'e güç puanı, Shelly'e güç puanı, Shelly'e güç puanı. <laughs> Çok garip işte tamam. Burada abi robot var. Robotu keselim. Ben nereye neye göre ateş ediyorum bilmiyorum. Acaba mouse tuttuğum yer mi? Bakayım. Aa, aynen. Ben bunu şimdi öğrendim. <laughs> Şu ana kadar nasıl adam öldürdüm bilmiyorum. Çok sorgulamayın. Aa şurada birkaç kişi kapışıyor. Gel buraya. Kaçma kardeş. Kaçma. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Bak Rico'yu mu neyse onu bayılttım burada. Ayıp değil mi kardeş? Hop şöyle attığımız gibi yok oldular zaten. Çok iyi. Burada bir tane daha şey var. Hop hop şu uzaktan uzaktan vuralım. Sonra ultiyle bir daha vuralım. Sonra bayıldı o. Gel kardeş.
Gel kardeş. Ve aldık, çok iyi. Ç- çimenlerin içinde öldürdük. Hemen yine sandığımızı açalım. Bu sefer ne geliyor? Nita'nın güç puanı para para para. Güzel abi. Gel bakayım gel. Sen az önce bana bir şeyler yapmıştın. Hayırdır? Aa, vuruyor bana. Vurma. Ayıp oldu. Yapma. <laughs> altı yüz vurduk. İyidir. Ulti doldursam okeyim de. Aa bayıldım. Aa. Görev yapmışız bana. Hangi görev yapmışız? Ah topla. Ah topla. Çok iyiymiş ya, ben bu oyunu çok sevdim. Hemen bir tane daha sandık açalım. Hadi efsanevi geliyor mu? Gelmiyormuş. Tamam. Güzel. Şimdi shop'ta neler var bir bakalım. Elmasla bir şey alınıyor. Ama elmas ne? Elma, elmas ne? Dur şu an konuşamam. Aa Colt açılmış bu arada gördüğünüz gibi bende. Niye açıldı bilmem. Hangi ara açıldı onu da bilmem ama. Oyuna nerede elmas alacağım ben? He tamam buldum abi. Şöyle bir yirmi Robux'luk elmas alalım o zaman hızlıca. Sonra bir tane de şey süper şans bilmem bir şey. Aa süper rare Brawl Carl açıldı. <laughs> Niye öyle ses çıkardım bilmem ama. Carl güzeldi galiba, dur bakayım. Her şeye tıkladım. Neredeyim ben? Aha buradayım. Carl al bunu oyna. Ne oldu be? Abi oyunda şeyleri falan bile yapmışlar bu arada. İşte özel güçleri falan vardı ya bunları. Onları bile yapmışlar. Bu arada Yusuf nereden buldun be beni? <laughs> Arkadaşlık atıyor, gel dövüşek. Şimdi F ile bu ne yapıyordu? He bu kazmasını atıyordu böyle. Gel kardeş, neydi adını hatırlamıyorum. Koca kafalı. Gel buraya. Gel buraya. Oo hayırdır kardeşim. Sen çok yavaşsın be oğlum. Sen döneceksin de şey yapacaksın da. Hop şöyle ulti kullanıp dön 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 dön. Helikopterim ben, helikopter. <laughs> yetmiş dört kalple kurtulduk abi, güzel. Şuraya atsak gitmedi değil mi ona? Aha gitti. Ah özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Şakaydı ama bu. Abi ben bu oyunu normal bir video olarak bile çekebilirmişim bu arada. Yeni fark ettik ama sağlık olsun. Cidden iyi oy yapmışlar ya. Helal olsun valla. Hop şöyle uzaktan uzaktan biz buradaki Shelly'yi aldık zaten çok rahat bir şekilde. Hemen şöyle sandığımızı açalım biz de. Shelly Gold para para. Güzel. Burada sol klikle de direkt ateş edebiliyor musunuz ha? Ben onu şimdi fark ettim. Hem sol klik basıyorum hem şey basıyorum. Anlamadım ki. Şimdi Q basıyoruz. Yok F'ye basıyoruz. Q basıyoruz. Nerede benim ultim? Süperimi kullan be. Heh kullandı. Biraz geç oldu ama sorun yok. Nerede adam var başka abi? Aha burada. Gel bakayım. Aa sudan geçemiyoruz değil mi? Doğru. Hop bir. Hop iki. Adamın üstüne şey çıktı. Hop iki. iki. Alo. Aşağı in aşağı. Yakışıyor mu senin gibi bir... Abi ne yapıyor bu adam ya? Gel şuraya ya. Dövüş ben. Tek yedik. <laughs> Bir de Colt'u deneyelim abi. Colt da güzeldi. Ondan sonra yavaştan diğer oyunlara geçelim artık. Bu da uzağa silah sıkıyordu değil mi? Aynen güzel, tamam, hepsini hatırlıyorum. Ne kadar iyiyim ben bu oyunda. <laughs> Bir anda şey yok mu peki? Brawl Stars kanalı olmama. He? Bir anda ama. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. O, Yusuf bana ne yaptın? Yusuf beni yok etti bir anda. <laughs> A F K sandım, sıkıyordum, tek attı bana. Ayıp vallahi Yusuf, ayıp oldu ha. Shelly misin, Poco musunuz? Gelin şuraya be, ben de saldırmak istiyorum. Aa onun ultisi dondu ha. Hop aldık sayılır. İki tane daha tutturacağız. Güzel aldık bunu. Bunu da alırız. Aldık güzel. Ulti atacağım şuna. Gel buraya. Hopadik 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 hopadik. Ya nasıl ölmedi, ben öldüm ya. Nasıl ya? Abi çok güzelmiş bu oyun, ben çok sevdim. Param var abi. Parayla bir şey alabiliyor muyuz? Yok abi, parayla hiçbir şey vermiyorlarmış. <laughs> Zaten bunlar upgrade falan ediyoruz. Upgrade edince de gücü artıyordur yani. Çok bir şey değişeceğini sanmıyorum. O zaman hızlıca bir sonraki oyunlara geçelim. Ben bu oyunu direkt abi onda on veriyorum. Yani mis gibi oyun yapmışlar. Gerçekten bayağı benzetmişler. Yani tatlı da eğlenceli de, yalan yok. Siz de puanlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdiki oyunumuz ise iki player Brawl Stars Tycoon. Yani iki kişilik Brawl Stars Tycoon. Nasıl da Türkçe çeviriyorum ama. <laughs> Evet, ne oluyor şimdi? Selamünaleyküm.
Dur bakayım. Şurada bir adam var. El Primo'ymuş. Aa, bunların şeyi var. He, ben El Primo olacağım abi. El Primo'da bir kişi daha varmış. Birlikte arkadaş oluruz yani böylece. Güzel olur. Daha güçlü oluruz. Kimmiş benim arkadaşım? İbo Pro. <laughs> Selamünaleyküm kardeşim, ne yapıyorsun? Artık ben de sendenim he. Şimdi ne yapacağız burada? Bedavadan bir tane dropper koyuyoruz. Tamam abi, normal dropper oyunları. Okey. Sonra oradan kazandığımız paralar buraya geliyor. Şimdi dur o zaman. Birazcık hızlandıralım işi. Şimdi gidip de yani e, en baştan bu oyun oynayacak halim yok. Birazcık şöyle kasayım abi. Duvar falan koyayım. Şeyleri koymak istiyorum ben. Şu özellikler var ya. Heh, gear'lar, gear. Heh, burada. Heh, bunu koyduğum zaman hız ve katana verdi. Ne alaka abi şeylerle ben anlamadım ama. Param mı bitti bu arada? Kaç param var? yirmi iki bin, güzel. Şöyle katanamız var abi. Ee, El Primo'da ne alaka bilmiyorum. Bir de sanırsam zıplama şeyi var aynen. Oo, kafama taç gelmiş. Üf, ne, ne güzel. Şunların hepsini bir alsak mı? Aa, bunlar Robux'luymuş. Vay arkadaş. Güzel. Bu bizden mi? He, İbrahim bu. Ne yapıyorsun? Gel base'imizi büyütek. Herkese hükmedek. Gel. En büyük base bizim olacak. <laughs> Neyse dur bakayım. Birilerine saldırmak istiyorum ben. Bir de dur, İbrahim'de farklı şeyler varsa İbrahim'den de alabiliriz diyecektim. İbrahim'de de aynı şeyler varmış. Tamam o zaman. Ne var abi orada? Crow var. Crow'lara saldırıyorum. <laughs> Ne garip bir oyun bu ya. Yani sadece ismi bu arada Brawl Stars koymuşlar. Başka hiçbir özelliği yok. Birine saldırma diyeceğim. Ondan sonra da direkt üçüncü oyuna geçelim. Merhaba Crow'lar. Aa, şöyle bir daldığımız gibi Crow'lara baskın. <laughs> Nereye gitti be, uçtu. Gel, arkadaşın sattı seni. Hop, bunu aldık, güzel. Ne kazanıyorum bilmem ama dalıyoruz işte. Gel buraya. Gel buraya. Heh, tamam güzel, bunu aldık. Acaba bunların parasını alabiliyor muyuz buradan? Dur bakayım. yüz altmış beş. Yok, alamıyoruz. Neyse güzel abi, güzel. <laughs> Aa, yerde bir şeyler var. Bu ne? Alabiliyoruz mu? Ya çok mutlu olacaktım alsak. Neyse. Şurada da kimler varmış? Bunlara da saldırırım. Burada da Max varmış. Max'e de saldırırım. Ondan sonra üçüncü oyuna geçelim. Saldırmak birazcık eğlenceli bir şey oldu. <laughs> Merhaba abi. Niye üç kişisiniz be siz? Gel buraya gel. Aa, buna da kılıç. Ya bu bizim İbrahim'miş. Benden önce gelmiş adamların base. Aa, burada dör, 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 görünmez duvar varmış. Neyse. Sağlık olsun. Bu da böyle bir oyun. Ben bu oyuna en fazla vereceğim puan ikidir. Zaten Roblox'a gidip Tycoon yazsanız bu tarz seksen beş milyar tane oyun bulursunuz. Sadece isimleri farklı olur. Başka hiçbir şey farklı olmaz. Bu kadar yani. O yüzden bilmiyorum. Siz de yorumlarda dediğim gibi yazmayı unutmayın. Şimdi üçüncü oyunumuza geçelim hızlıca. Bu oyunumuzda abi Brawl Stars Obby ama sonunda Rusça bir şey yazıyor. Ne be bu? Sondaki yazıyı çevirdim. Kavga yıldızları falan filan diyordu. Böyle garip bir ortamı var. Ama şöyle pıtır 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 dünyanın en basit obisi. Burada ne? Crow muymuş bu? <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne böyle? Bu ne böyle? Çok tatlıyım. Koş Crow'cuk, gidiyoruz. Abi. <laughs> Çok iyiymiş bu ne böyle. Bunları deyince ölüyor muyuz? Ne oluyor? Dur. Crow uçamıyor muydu? Biz niye yerden gidiyoruz ya? Çok tatlıyız. Ana bunun adı neydi bu? Bende de vardı bu. Bilmiyorum. Ama güzel bu arada. Modelleri nereden aldılar bilmiyorum ama <laughs> güzel yapmışlar modellerini. Büyük ihtimal kendileri yapmadı tabii ki de de. Bunların niye gözleri yok ya? Aa dur. Leon. Leon olacağım ben. Bir de skin seçebiliyoruz bak. Köpek balığı Leon oldum. Abi. Bu oyun ne böyle ya? Gelecekten geldik. <laughs> Nita, aa, <laughs> Nita da var diyecektim he. Nita'ya da alalım. Oh, her şeyden olacak bizde. Ne garip bir oyuna geldik. Hazır böyle bir parkur oyunu çekiyorken o zaman size güzel bir haber de vereyim ya. Güzel haber mi bilmem ama en azından bir tane video fikrimi söyleyeceğim. Yakın bir zamanda Roblox'a sıfır kod yazarak bir oyun yapmaya çalışacağım. Birazcık daha böyle boş bir zamanımı bulmaya çalışıyorum. O yüzden birazcık gecikebilir. Bilmem, belki iki gün sonra da gelebilir. Bir gün sonra da gelebilir. Bugün de gelebilir ama gelmez. <laughs> En baştan şimdiden haberini vermiş olayım da biz niye böyle garip bir tipimiz var ya. Neyse. O zaman bu videoluk bu kadar olsun abi. Yani böyle gidiyor bu parkur. Yani yapacak da pek bir şeyimiz yok. Bu oyunda ben puanım abi dört ya. Karakterler güzel, yalan olmasın. Bunu kendileri mi yaptılar bilmiyorum ama tatlılar. <laughs> Eğer bu tarz videoların devamı istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tıklayarak bu bana gösterebilirsiniz. Ve bir sonraki videoda hangi oyunu yapayım onu da lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Bitiriş yapamadım. Cümleleri bağlayamadım ama hadi görüşürüz. <laughs>